Bugün ödül törenini yapacağımız İslam sanatları aslında bir düşüncenin, bir felsefenin, bir ruhun taşa, harflere, kağıda, tuvale yansımış hali. Binaenaleyh arkasında bir medeniyet var, arkasında bir dünya görüşü var. Eskiden geleneğimizde bildiğiniz gibi İslam sanatları her zaman hami, yani patronlar patronajı altında, hamilerin himayesi altında ilerlerdi. Sanatçıların elinden büyükler tutarlardı. Dolayısıyla sanatçının elinden tutmada gerçekten büyük gayretler gösteren Sayın Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Beyefendi'yi huzurlarınızda ben bir kere daha tebrik etmek istiyorum. Hep beraber bu geleneğimizi ihya etmek durumundayız. Kimimiz sanatıyla, kimimiz maddi imkanlarıyla, kimimiz bürokratik imkanlarıyla, kimimiz nefesiyle, kimimiz de seyirci olarak, yani bundan zevk alarak. Çünkü sanat eğitir aynı zamanda. Yapanı da eğitir, gözlemleyeni de eğitir. İnceltir, rafine zevk haline getirir. O sanat eserlerine bakan bir gözden de terörist çıkmaz arkadaşlar.
Beşincisini düzenlediğimiz Uluslararası İslami Sanatları Yarışma ödül töreninde hep birlikteyiz. Bugün yurt içinden ve yurt dışından birçok misafirimizi Konya'da ağırlıyoruz. Tabii en yoğun olduğumuz zamanlar Şeb-i Arus haftasındayız. Şeb-i Arus haftasında da bu tür kültür sanat faaliyetleriyle hem gelen ziyaretçilerimize yeni ufuklar açmayı hem de taçlandırmayı düşündüğümüz bir program icra ediyoruz. Türk İslam sanatına çok kıymetli eserler ve sanatçılar kazandıran Konya'mız günümüzde de hat, tezhip, minyatür, çini gibi sanatların en üst seviyede icra edildiği bir merkez konumundadır. İnsanlığın mirası ve ecdadımızın mührü kabul edilen geleneksel sanatların yaşatılması aslında bizlere bırakılan bir görevdir. Bizler de bu görevi layıkıyla yerine getirmek için böyle önemli yarışmaları hayata geçiriyoruz. Hocamızın ifade ettiği gibi hamilik yapmak tabii çok büyük bir iş. Onun bir ucundan tutabiliyorsak ne kadar mutlu bize. Çünkü kamunun şehri imar etmek gibi bir görevi olduğu kadar ihya etmek gibi bir görevi olduğunu da biliyoruz. Bu sene İRSİKA ile birlikte düzenlediğimiz 5. Uluslararası Darülmülk İslam Sanatları Yarışması, ecdat mirası Türk İslam sanatlarının yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması açısından büyük bir önem taşıyor.
Bir insan bir işi sadece eliyle yapıyorsa işçidir. Eliyle ve ruhuyla yapıyorsa zanaatkardır. Eli, ruhu ve kalbiyle yapıyorsa sanatkardır. Sanat ve estetiğin sadece müzik, tiyatro, sinema gibi görsel alanlardan ibaret zannedildiği günümüzde bu sergi için eliyle, ruhuyla ve kalbiyle eserler ortaya çıkaran tüm sanatkarlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Jüriyi oluşturan değerli sanatçılarımıza, İRSİKA'mızın değerli genel direktörü Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç hocamıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hat, tezhip, minyatür ve çini dallarında yarışmada ödül alan yarışmacılara da hem bize gösterdikleri ilgiden hem de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hocam, salondaki genç varlığı inşallah bu işin bundan sonra da sürdürülmesiyle ilgili çok ümit oluşturuyor. Ayrıca Konya'da bu işlerin devam ediyor olması, sanatçılarımızın yeni öğrenciler yetiştirmek için gösterdikleri gayreti de ayrıca buradan ifade etmek istiyorum. İnşallah hep birlikte Konya'yı Selçuklu Darülmülkü olduğu dönemdeki kadar zengin bir kültür sanat alanına dönüştürmek için gayretimiz devam edecek.
Çağıracağım zaten.
Ayrı iki dalda yapacağız.
Bunlar böyle döneminden parçalar. Aynı zamanda bir ahşap oyma üstadıyla birlikte çalıştık.
Nasıl seçiyorlar o da jürinin işi de zor yani. Biraz daha geleneksel herhalde.
Evet, biraz tamamen Selçuklu işi.